ASİSTAN platformunda belge yönetimi sadece üretmekle sınırlı değildir. Belgelerinizi dilediğiniz zaman toplu ve düzenli biçimde dışa aktarabilirsiniz. Toplu indirme modülü tam da bu ihtiyaç için geliştirildi. İlk adımda firma seçimi yaparak hangi müşteri grubuna ait sertifika verilerini indirmek istediğinizi belirtirsiniz. Ardından tarih aralığı seçilerek sadece ilgili dönem içinde üretilmiş sertifikalar hedeflenir. ASİSTAN bu kriterlere uyan tüm sertifikaları sistemden analiz eder ve listeler. Ardından tek bir tıklamayla bu veriler Excel formatında indirilebilir hale gelir. İndirilen dosya daha önce sisteme yükleme yaparken kullandığınız aynı şablon formatında hazırlanır. Ancak bu kez bir farkla. Her satırın en sonunda o sertifikaya ait doğrulama karekodu yer alır. Eğer belge akredite ise karekod doğrudan TÜRKAK TBDS sistemine yönlendirir. Eğer kapsam dışı bir sertifika ise karekod ASİSTAN doğrulama sayfasına yönlendirilir. Böylece her belge yalnızca içeriğiyle değil, aynı zamanda dijital olarak doğrulanabilir yapısıyla da profesyonel şekilde sunulur. Kurumsal müşterilerinize çıktı verirken her sertifikayı resmi bir karekodla birlikte iletmeniz mümkündür. ASİSTAN'ın bu modülüyle hem zaman kazanır hem de dijital belgelerinizi güvenle arşivlersiniz. İşinizi profesyonelleştiren detaylar ASİSTAN'ın merkezinde yer alır. Sertifikalar sadece verilerden ibaret değildir. Onlar bir güven belgesidir ve bu güven ASİSTAN ile sistemli bir şekilde yönetilir.